Bugün şey Şişli'deki Atatürk Müzesi'ne geldik. Burası Atatürk'ün yattığı, yattığı oda.
Atatürk'ün yattığı oda. Burada Atatürk'ün dizlerini örttüğü örtü. Kız kardeşi Makbule Hanım'ın içinde atanın eşyalarıyla müzeye bağışladığı ayrı ayrı sandık.
Burada Zübeyde Hanım'ın kullandığı ipek halı var yerde.
Tabloyu çekelim. Burada Atatürk'ün bir tutam saçı, Atatürk'ün diş fırçası, e, taktığı dişler, Atatürk, e, Mustafa Kemal adına düzenlenen nüfus kağıdı, atanın saçından bir tutam hatıra, Çekoslovak yapımı kahve fincanı, diş fırçası ve kutusu, diş altın kaplama üst damak dişi.
Tamam, bir de bana
Sen de anlat.
Evet.
Ada.
Burada görüyorsunuz. Ce Cevat Atlas Gürer'e ait smoking takımı. Buralarda görüyorsunuz. Mektuplar var buralarda.
Atatürk'ün kendi el yazısı.
Burada nişan, bazı nişanlar var, madalyalar var. Burada bazı nişanlar, bazı madalyalar var. Evet, burada e, Atatürk'ün mumdan heykeli yapılmış. Gördüğünüz üzere Atatürk çalışırken, çalışırken anlatmışlar. Burada. Burada heykelini yapmışlar.
Burada Atatürk'ün eşyaları, eşyaları var.
bazı
Çorapları,
kravatları, papyonları var. Evet, şimdi yukarı kata çıkıyoruz.
Buralarda yine Atatürk'ün e, kalemleri, kendi el yazısı mektupları.
Burada da e, Atatürk'ün smokini var. Burada Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bazı tablolar var.
Victor Pisani'ye ait resimler var.
Burada Kurtuluş Savaşı propaganda kart, kartpostalları var. Müşir üniforması, yün, yün kalkı, rugan çizmeleri. Burada da Türk ordusunun İstanbul'a girişi. Burayı ben tanıtayım. Birazını da ben tanıtayım.
Evet, gördüğünüz üzere burada Atatürk'ün bazı eşyaları var. Sırma işlemeli peşkiri var. İşlemeli ipek mendili. Kıyafetler.
Atatürk'ün giydiği kıyafetler, gömlekleri, şapkalar, ayakkabılar. Burada
Hatırlamıyoruz pek.
Burada da Atatürk'ün Selanik'te Selanik'te doğduğu ev.
Eyvah.
C D'ler, C D. Neyim?
Burada Atatürk'ün bazı fotoğrafları var.
Bakın çok üstünden çıkan kafası heykeli.
Burada Amerika Devlet Başkanı Roosevelt'in Atatürk'e hediye ettiği müzik dolabı.
Burada
Burada Atatürk'ün cenaze töreni albümü var. Ama açamıyoruz içini, camla kaplı. Burada Atatürk, üstünde Atatürk'ün Atatürk'ün yüzü olan bazı plaketler var. Burada Atatürk'ün bazı heykelleri var, büstleri var.
Lütfen eserlere sürmeyiniz.
Burada da postallar var.
Kartpostallar. Evet, e, burası Şişli Halaskargazi Caddesi'ndeki Atatürk Müzesi. Burası bin dokuz yüz kırk ikide İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce müzeye çevrildi. Atatürk'ün doğduğu ev, Atatürk'ün kişisel, kişisel ve Kurtuluş Savaşı ile alakalı eşyalar, meta-, materyaller ve tablolar sergilendi, sergilenmektedir.
bin dokuz yüz yılların başına yaptırılan bu ev, Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadele çalışmaları sırasında kiracı olarak yaşadığı evdir.